Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu kediler. Evimizde, bahçede veya sokakta beslediğimiz her canlının üzerimizde bir sorumluluğu var. Hele ki evimize aldıysak bu sorumluluk daha fazla oluyor. Evde beslenmesi en güzel canlılardan, kedilerin en çok sevdiği şeylerden bu videoda bahsedeceğiz. Hemen birincisiyle başlayalım. Birincisi yüksek yerler. Kediler tırmanmayı çok severler ve dünyaya yukarıdan bakmaktan çok hoşlanırlar. Evde dolapların üzeri varsa rafların üzerine çıkarak tepeden size bakarlar. Bizimkiler mesela buzdolabının üzerine çıkmaya bayılıyorlar. Bu nedenle evde kediniz varsa muhakkak ona yüksek yerler yapın. O şekilde kendilerini hem daha rahat hem daha güvende hissederler. Hem de bu bölgenin sahibi benim diyerek rahatlarlar, enerji atarlar. Yüksek yerler olmayan evlerde yaşayan kediler enerjilerini atamazlar ve aşırı agresif olup sağa sola saldırabilirler. İkincisi yeni eşyalar. Evet, yeni eşyalar kedilerin en çok sevdiği şeyler arasında. Eve yeni bir eşya aldınız. Bazen bir örtü, bazen bir sandalye. Tadına ilk onlar bakarlar. Her yerini koklarlar, üzerine atlarlar ve bir güzel yerleşirler. Aldığınız eşyanın her yerine kokusunu bırakırlar ve uzun süre üzerinden kalkmadan otururlar. Dikkat ederseniz evinizde bir kedi varsa siz de deneyin. Evin herhangi bir yerine yeni bir eşyayı koyun. Gidip o hemen ilgisini çekecektir. Çünkü kediler aynı zamanda çok meraklı canlılardır. Üçüncüsü pencerelerden dünyayı görmek. Kedilerin doğası hepimizin bildiği üzere bahçelerdir, tabiattır. Maalesef şehir hayatında kedilerin yaşayabileceği düzgün alanlar kalmadığından en azından dışarıyı izleyerek rahatlayabilecekleri uzun pencereler ve kapalı balkonlar oluşturmak gerekir. Tabii öncelikle güvenlik önlemlerini muhakkak almamız gerekiyor ve direkt dışarıya çıkacakları alanlara yüksekten düşmemeleri için güvenlik fileleri çekmemiz gerekir. Eğer imkanınız varsa sokakta gezdirmeniz için kedi göğüs tasması takarak yapabilirsiniz. Buna da bayılırlar ama kontrol edebilmek biraz zor, şimdiden söyleyeyim. Dördüncüsü sizinle uyumak. Kedilerin en çok sevdiği şeylerden biri de sahibiyle uyumaktır. Eğer ki kediniz sizi gerçekten seviyorsa yanınızda muhakkak uyumak ister. O kadar yer yapsanız da hiçbirine gitmezler ve kapıyı kapatsanız bile sizinle yatmak isterler. Bu tabii ki az önce de dediğim gibi sizi çok sevdiklerinde bir göstergesi. Eğer sizinle uyumak istemeyen bir kediniz varsa biraz güven problemi yaşıyor olabilirsiniz. Beşincisi hareketli oyuncaklar. Kedilerin en çok sevdikleri şeyler arasında bir diğeri de oyuncaklardır. Hareket eden top ya da kediler için oltalar, lazerli oyuncaklar, tüneller ilgilerini çok çeker ve enerjilerini atmalarını da aynı zamanda sağlar. Bazen bir video oyununu da açabilirsiniz. Onun üzerinde de hareketli cisimler, kuş, fare gibi şeyler varsa bununla da oynamayı severler.
Altıncısı tırmalamak. Kedilerin hoşlandıkları bir şey olmasının yanı sıra doğalarının da gereği olarak tırmalama işlemini yaparlar. Aynı zamanda patilerindeki koku bezleri vasıtasıyla tırmaladıkları alana kokularını da bırakmış olurlar. Evin çeşitli bölgelerine muhakkak tırmalama tahtası yerleştirin. Yoksa koltuklarınızı, tüllerinizi belli zaman sonra kullanılmaz hale getirebilirler. İsterseniz bu konuda tırmalama tahtası seçimi nasıl olmalı videomu da izleyebilirsiniz. Yedincisi, kedilerin çok sevdiği şeylerin içerisinde kutular, dar yerler. Tabii ki ufacık yerlere girmeyi de çok severler. Hele hele kargo kutularından çok hoşlanırlar. Bazen ufacık bir kutunun, hatta fanus gibi malzemelerin dahi içine girmeye çalışırlar ve kafalarının geçtiği birçok yere vücutları da geçer. Kendilerini de bir şekilde sığdırırlar. Ayrıca bazen daracık bir yerde saatlerce uyuyabilirler ve siz onları her yerde ararsınız. Bu da onların sağlam kamufle olabildiklerini gösterir. Sekizincisi hareketli su. Eğer ki evde kediniz musluktan çok su içmeye seviyorsa bu onun aslında hareketli sudan çok da hoşlandığını gösterir. Kedilerin bol su içmeleri sağlıkları açısından önemli. Bu konuda çekmiş olduğum kedinin su içimini arttırmanın yolları videomu muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Normal kaptan su içmeyi pek sevmezler ama doğaları gereği hareketli sudan içmeyi çok severler. Bu nedenle bazı kediler özellikle musluktan su içmeye bayılıyorlar. Az önce dediğim gibi bu hem daha sağlıklı ve daha serin olması nedeniyle onların tercihi. Ayrıca durgun su vahşi doğada bakteri üretmeye çok elverişli ve hastalıkları da beraberinde getirmektedir. Kedilerin hisleri kuvvetli olması nedeniyle de durgun suya pek yanaşmazlar. Çok basit bir şekilde siz de isterseniz evde hareketli su sebili yapabilirsiniz. Bu konudaki videomu da açıklama kısmına ekleyeceğim. Dokuzuncusu sıcaklık. Kedileri soğuk yerleri sevdiğini düşünürüz ama kediler sıcak alanları daha çok severler. Zaten fark ettiyseniz sıcak bir alan bulduklarında hemen gevşeyerek orada saatlerce uyuyabilirler. Yani kediler sıcak yerleri çok severler. Onuncusu kendini yalamak. Kedilerin en çok sevdiği şeylerden biri de kendilerini yalamalarıdır. Bu aslında aynı zamanda temizlikleri için yaptıkları bir şeydir. Kedilere dokunduğumuz anda hemen kendilerini yalamaya başlarlar. Bu sizi pis görerek kendilerini hijyenlemek istemelerinden de kaynaklanmış olabilir. Dolayısıyla biz kediler pis mi temiz mi diye tartışa duralım. Onlar aslında insanların pis olduğunu hissederler. 11.si okşanmaları ve konuşmaları. Kediler kendilerini sevdirmekten çok hoşlanırlar. Özellikle de çenelerin altı ve kafalarının üzerine okşanmasını çok severler. Tabi bazı bölgelere dokunulmasından da hiç hoşlanmazlar. Eğer kediniz kendini sevdirmekten hoşlanmıyorsa bunun altında farklı sebepler olabilir. Ayrıca onlarla bağırmadan ince yumuşak bir ses tonuyla konuşmanızdan da çok hoşlanırlar. Hatta bazı kediler bu tip konuşmalara cevap verirler.
Kim yaramazlık yaptı?
Sen mi yaptın?
12.si gece aktif olmak ve avlanmak. Kediler genellikle gündüz uyurlar, uykuyu çok severler ve gecenin belli dönemlerinde daha hareketli olurlar. Bu genellikle alacakaranlık dönemleridir. Bu aslında onların avcı ruhlarından kaynaklanmaktadır. Doğal hayatta da kediler daha çok gece avlandıkları için özellikle alacakaranlık dönemlerinde daha aktif olurlar. Kısacası kedilerin en çok sevdiği şeylerden biri de avlanmak diyebiliriz. Evinizde börtü böcek ne varsa, hatta bazen farklı hareketli bir cisim gördüklerinde onu avlamak için hemen uzaktan pozisyon alarak sinsi sinsi yanaşırlar. 13.sü kedi nanesi. Kedi nanesi kedilerin en çok sevdiği kokulardan biridir. Çoğu kedi bu bitkiye tepki olarak hiperaktif hale gelir. Üzerinde yuvarlanırlar, yüksek sesle mırıldanırlar, yerde dönerler ve sonunda sakinleşirler. Kedi davranışla ilgili uzmanlar da seyahate giderken tırmalama tahtasına alıştırırken, yeni bir evcil hayvanı ortama alıştırırken veya yeni bir eve taşınmak gibi stresli durumlarda rahatlatmak için genellikle kedi nanesi önerirler. Bunun nedeni de kedi nanesinin kedi beynindeki mutluluk reseptörlerine sinyal gönderdiğine inanılıyor. Henüz kendim deneyemedim bunu. Yakın zamanda kedi nanesini kedilerimde ben de denemek istiyorum. Bir diğeri ayaklara saldırı. Kedilerin en çok sevdiği şeylerden ama bu genellikle yavru kediler için geçerli. Özellikle yavru kedilerin çok hoşlandığı bir davranış. Özellikle 7-8 aylık olana kadar ayaklarının hareket etmesini oyun olarak gördüklerinden direkt saldırıya geçiyorlar. Bu maddeyi buraya özellikle koydum çünkü çok bu konuda sorular gelebiliyor. Artık arkadaşlar bazı sorulara da yetişemiyorum. Tekrar sizlerden özür diliyorum. Çok fazla yorum gelebiliyor ve ayaklara saldırı işte bu sürekli olacak acaba diye kedi sahipleri korkuyorlar. Yani acaba ayağına saldırı olayı kedi bitmeyecek mi diye. 7-8 aylık olduktan sonra artık bunu kavruyorlar ve vazgeçiyorlar. Eteklere de 7-8 aylık olana kadar kediler çok saldırırlar. Arkadaşlar yavru ve yetişkin kedilerin en çok sevdikleri 14 madde de benim.